Oto Anahtar İzmir'den herkese merhabalar. Aracımız Kia Sorento. Araca start stop montajımızı bitirdik. Bir adet normal tuşlu, acil durumda kapıyı mekanik olarak açabilecek anahtarımızı yaptık. Şu şekilde kilitleyelim aracımızı. Açalım. Aynı şekilde tüm özellikler bu anahtarda da mevcut. Yani bu anahtarla da aracın yanına yaklaştığınızda otomatik olarak açar. Uzaklaştığınız zaman otomatik kapatır. Aracı uzaktan da çalıştırabilirsiniz. Ve bir tane de müşterimizin beğendiği modelde şu şekilde ekranlı display key yaptık. Bu anahtarda da manuel tuşlarımız burada. Buradan da uzaktan çalıştırabiliyoruz. Dokunmatik ekrandan da arabayı kilitleyelim. Aynı şekilde açalım. Bir de bagaj tuşuna beş saniye basılı tuttuğumuzda aracımızı uzaktan çalıştıralım. Aracımız çalıştı. Ve anahtar kapılar kilitlidir normalde. Aracın yanına yaklaştığımız zaman kendini otomatik olarak açar. Şu an aracın kapılarını manuel olarak açtığım için açık konumdaydı. Uzaktan çalıştırdığım zaman aracı bagaj tuşuna beş saniye basılı tutuyorum. Araç kendini çalıştırıyor. Dörtlülerle ikaz veriyor. Ne zaman anahtarla aracın yanına yaklaştığım zaman kapılar kendini o zaman açıyor. Eğer siz de böyle Kia Sorento marka aracınıza uzaktan çalıştırma sistemi istiyorsanız yerimiz İzmir Bornova Çamdibi'nde sıfır beş yüz kırk dört dört yüz kırk beş elli yedi yirmi üç numaralı telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz. Müşterime hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki araçta görüşmek üzere. Hemen şu şekilde kapılar kilitliyken de uzaktan çalıştırmayı da gösterelim.